Bak. Woo! Koş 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 koş.
Hi.
Yakala. Woo! Speedy. Bak burada ne var. Woo! Ana kopardılar. Bak. Bak bak, seninle şimdi bir oyun oynayacağız. Hadi. Aferin. Waffle. Uhu. Kızım. Sandy. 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 Tamam, kalmış orada. Sandy. Kızım Sandy. Sandy uyanmışsın bakıyorum. Çıkmış. Ne yapıyorsun orada deminden beri? Kara gel. Gel kızım gel. Otur. Woo, aferin sana. Akıllı kedi akıllı. İşte Kara'dan oturma gösterimleri. Tekrar abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada benim yeni bulduğum kurbağa var. Bugün daha yeni bulduk şimdi. Birazdan bir gece olduğunda salacağız.